Merhabalar, şimdi de size Çemens'in yeni bir ürününden, vegan mantısından bahsedeceğim. İçinde yumurta yok. Hem veganlar hem vejetaryenler faydalanabilir. Hem ıspanaklı yaptık, aynı zamanda domatesli de yaptık. Ben şimdi ikisini de karıştırıp pişireceğim. Siz hangisini tercih ederseniz. Önce paketimi açıyorum. Önceden suyumu kaynattım. Biraz tuz ilave ediyorum. Makarna haşlar gibi düşünün. Biraz ıspanaklıdan ilave edeceğim. Donuk bir ürünümüzdür vegan mantımız. Pişirmeden yaklaşık bir saat veya yarım saat önce çıkartmanız yeterli. Biraz da domatesliden. Tamamen sebzelerin kendi özüyle yapılıyor. Hamura katılıyor, ilave ediliyor. Hiçbir katkı maddesi yok. Kaynamaya bıraktım. Müşterilerimizin beklentilerine eski yöreselimizi korurken bir taraftan da yenilikçi ürünlerle cevap vermeye çalışıyoruz. Mantılarımız pişerken bir taraftan da tavamı ısıtıyorum. Çünkü bunları soteleyeceğim. Mantılarımı sotelerken biraz zeytinyağı kullanıyorum. Yağım ısındı. Biberiyeli kuru domates salatası kullanıyorum. İçinde sarımsak da var. Önce bunu bir yağda hafif soteleyeceğim. Mantılarım da pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Sotelenmiş kuru domatesimin içine atıyorum. Karıştırıyorum bir taraftan. Kekik çok yakışıyor. Biraz kekik ile ilave edeceğim. Dağ kekiği. Kuru domatesin lezzetiyle ve sarımsakla bütünleşince çok farklı bir lezzet ortaya çıkıyor. Hem de evde kısa sürede yapabileceğiniz çok güzel, lezzetli bir tarif.
Vegan mantımız hazır. Afiyet olsun.